Selamlar, hoş geldiniz. Böyle boş boş duruyorum. Kendimle yine bir içsel sohbet yapıyorum. Bir şeyleri kendi içimde rayına oturtmaya çalışıyorum ki artık gerçekten nefes alabileyim, hayatıma devam edebileyim. Bunları denerken kafama dank eden düşüncelerden birisiydi. Kısmen de cevabını verdiğim için bir video çekeyim dedim. Artık şey diyeceksiniz, hani her video başında zaten böylesin 3-4 aydır, ne 3-4 ayı hatta daha uzun süredir hep bir problemden bahsediyorsun. Ki insan hayatı hep problemli, kabul. Aslında bazı insanların hiç değil ya da bana öyle görünüyor, bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, annemin sağlık sorunları çok ciddi düzeydeydi. Hayati tehlike atlattı. Henüz de tam olarak toparlamış değil, bu kadarını söyleyeyim. Dolayısıyla ben birkaç gün eve bile gelemedim. Hiçbir şey yapamadım. Yani bırakın zaten kıyafetimi bile değiştiremedim hani birkaç gün. Çok ciddi problemler geçirdik. Şu anda durumu iyi mi derseniz de o güne göre iyi. Yine iyi değil ama o güne göre iyi. O yüzden diken üzerinde gidiyoruz. Yani öyle söyleyeyim. Bu kadarını bilmeniz yeterli. Sürekli de kendi sorunlarını anlatıp yakınan biri olmak istemiyorum ama maalesef hayatım bu noktada ilerlediği için, bunları yaşadığım için bunları aktarabiliyorum. Bugünkü konu ne? Bugünkü konu insan ne ile yaşar? Şimdi bu nereden aklıma geldi derseniz de ilkokulda hatta şöyle bir sitem etmiştim. Bu benim ikinci kaydım. İlk kaydı muhtemelen yüklemeyeceğim. O sitemin aynısını burada da etmek istiyorum. Şimdi biz burada bir şeyleri konuşuyoruz ya, normal yaşantımızda da bir şeyleri konuşuyoruz ama benim bu kadar hani moralimin bozulması, üzüldüğüm şey ne diye sorarsanız elbette insan sevdiği biri rahatsızlanınca, ciddi bir şey yaşayınca, kaybetme korkusunu hissedince elbette üzülür. Ama arkadaşlar artık bazı noktalar geliyor ki üniversite hayatında da bunu ben kendi üzerime yüklemiştim. Hayatımda zaten benim bu aşamaya kadar sürekli bir sıkıntı vardı. Ben sürekli bir şeylerin sorumluluğunu üzerime almak zorundaydım. Ve ben bu bilinçle yetiştirildim maalesef. Yetiştirilmedim aslında, ben bu bilincin içerisinde doğdum. O yüzden hep bir şeyleri bir yere sürüklemem gerekiyordu. Hep bir şeyleri bir yere atmam gerekiyordu. Kendimi bir tarafa itelemem gerekiyordu. Bir şeyleri kendi içerimde çözmem gerekiyordu. Hani hep bu bağlamda büyüdüğüm, yetiştiğim için zaman zaman diyorum yani ne yapmışım? Bakın üniversite hayatımda da aslında bunu size çok söyledim. Hani çok üzülüyorum. Keşke arkadaşlarım olsaymış. Keşke çıkıp gezseymişim. Ama orada da yapmamışım. Orada da devam ettirmem gereken bir başarı vardı. O başarı sonucunda ilerlemem gereken bir yol vardı. Hani bir vizyon, misyon artık ne derseniz o vardı. Yapmam gerekiyordu. Çünkü küçüklükten öyle enjekte edilmişti. Bir de ben öyle bir ortamda büyümüştüm. Hani mecbursunuz bazı şeylere, öyle söyleyeyim. Dolayısıyla bir insana yaşadığınız bir şeyi anlattığınızda da aslında onu anlamasını beklemeyin. En kolay örnek işte bu olaylar oldu. Mesela İlkan abinin haberi var. Bugün telefonla konuşuyoruz. Nasılsın diyor. Ya diyorum abi iyi değilim. Ne oldu diyor. Yani Son bir hafta abi annem hastane falan. Orada ne oldu diye sorulacak bir olay yok. Sormaması da lazım. Hani soruyor. İlkan abiye de buradan selamlar. Zaten alınacağını vesaire düşünmediğim için burada bu kadar rahat söylüyorum. Soruyor orada belki de şey diyor, yeni bir gelişme mi oldu da niye moralin bozuk gibi ama arkadaşlar işte orada ben ona durumu da izah ettiğimde o diyecek ki bak Tunç durum şöyle olmuş, durum böyle olmuş. O yine kendi anladığı şekilde bunu yorumlayacak. Kendi bakış açısıyla değerlendirecek. Kaldı ki kendi hayatı olmadığı için zaten tam olarak onu bağlamıyor. Hiç kimse arkadaşlar, hiçbir insan kendi merkezinde bir şey olmadığı zaman karşısındakinin ne hissettiğini anlayamaz. Yaşadıysanız kısmen onun ne hissettiğini belki anlarsınız ama yine tam olarak olmaz. Niye biliyor musunuz? Çünkü şu örneği vereyim. Çok sevdiğiniz bir oyuncağınız olsun. O oyuncağı kaybedin. Tamam mı? Küçüklükten, bebeklikten beri sizde gelen bir oyuncak. Büyüdünüz hala saklıyorsunuz. Çok anlamlı bir şey. Kayboldu. Toka, oyuncak neyse yani küçük bir nesne. Bana dediğinizde ben yapmam ama misal. Ya altı üstü bir tane tokayı kaybetmişsin be, ne olacak aman keyfine bak, hayat böyle şeyler için çok kısa, çok basit böyle. Hani bir jargon vardır ya bilirsiniz, hayat böyle şeyler için bla bla. Ne oldu? Bakın birbirimizi anlamıyoruz. Yani onun için çok basit bir şey çünkü ama sizin için çok anlamlı. O yüzden bu olan olaylarda da olay ne kadar büyük ya da küçük olsa da sizin o aşamaya kadar kendinize yüklediğiniz, yaşadığınız, hissettiğiniz her şeyi anca kendiniz bildiğiniz için her şeyi anlatamazsınız ki. Her yaşadığınızı, her içinizde yorumladığınızı anlatamazsınız. Nasıl anlatacaksınız? Ben ne bileyim 5 yıl önce bir şey yaşamışım, onu nasıl yorumlamışım acaba içimde? Onu size nasıl anlatayım? O yüzden hiçbir zaman birbirimizi anlayamayacağız ve bu çok üzücü bir şey. Beni dinliyorsunuz, evet, size anlatabildiğim kadarını anlayabildiğiniz kadarıyla anlıyorsunuz. Zaten yani ortada bir bozulma var. Hani her zaman bozulma var. <laughs> Neyse, ben beni anlayacağınızı umut ederek, hatta bunu umut etmiyorum. Ben konuşup rahatlayacağımı umut ederek konuşuyorum. Burada da bir kelimenin altını çizeyim. Umut etmek. İlkokuldayken bir teşekkür ederim videosu vardı. 300 bin olduğumda okulumun bahçesinde çekmiştim. Belki hatırlarsınız. Orada bir orta bloğumuz vardı. ABC bloktu. İşte ayrılmıştık. O videoyu izleyenler bilir. B blokta alt katımızda bir tiyatro sahnesi gibi, tiyatro salonu gibi bir yer vardı. Küçük bir yerdi işte. Bazen gösteriler olurdu, ne bileyim diş fırçası nasıl kullanılır seminerine gitmiştik falan hatırlıyorum. Daha yeni yeni 3 boyutlu filmler oynatılıyordu. Bizi bir kere oraya indirip izletmişlerdi. Neyse öyle tatlı bir ortamdı. Zaman zaman da kitap yazarları gelirdi. Orada hani kendi kitaplarını tanıtırlardı. Biz satın da alırdık. Hani ucuza da satarlardı. Orada aldığımız kitaplarla bazen kompozisyon ödevi falan verilirdi bize. Niyeyse bir ilkokul anılarımı düşünüp hüzünleniyorum. Bir çekiyor beni böyle. Aslında çok sıkıcı saçma sapan zamanlar ama ne bileyim. Ben hani şey vardır ya, eskiler mi güzeldir yoksa eskiden mi güzeldik falan, o şeye bağlanıyor biraz. Neyse.
Ya orada verilen bir kitap bu ya da bize kompozisyonda ödev verilen bir kitaptı bu. Tam olarak anımsamıyorum ama İnsan Ne ile Yaşardı kitabını. Bizim sorumuz buydu arkadaşlar. Biz bu kitabı okuyacaktık. Kitapta ne anlatılıyordu hiçbir fikrim yok, hatırlamıyorum ama önemli değil. Ve o kitap sonrasında öğretmen bize bir soru sormuştu. İnsan ne ile yaşar? Ben o kitabın ilk kapağını gördüğümde de şunu sormuştum kendime. Ulan ne kadar basit bir kitap ya. Ya da ne kadar zor olabilir ki? 5. sınıf falanım ha bu arada. Çok büyük değilim, öyle değerlendirin. Ne ile yaşarsın? Ya yemek yer işte, su içer, ne bileyim hani gıda. Gıdayla yaşar, neyle yaşayacak? O zaman öyle söylüyorsun sen. O zaman için bir altı doldurulmuş bir anlam yok. Ama bugün düşündüğünüzde ben size sorsaydım siz neyle yaşıyorsunuz arkadaşlar? Ben neyle yaşıyorum? Kendime bunu soruyorum. Bu sabah uyandığımda dedim bugün niye uyandım ya ben? Hani uyanmama gerektiren bir şey var mıydı gerçekten? Uyanmam ya da bugün şu anda bu videoyu çekiyor olmam, bugün uyanmış olmam dünyada ne gibi bir şey değiştirecek ki acaba dedim. O kadar kıymetsiz, değersiz, her bir şeyi sırtıma yükleyip her bir şekilde yola çıktığımda tüm engelleri böyle aştığımı hissettiğimde yeniden dibe düştüğüm durumlar tekrarlanıyor. Bakın sağlık durumlarının kötü olması falan bunlar beni üzmüyor. Ben artık bunlara arkadaşlar alıştım. Yani şey oldum. Ruhum yıprandı. Onun argo bir tabiri var. Anladınız. Öyle oldum yani. Artık o kıvama geldim. Onlar beni çarpmıyor ama ben bu dipten kalkıp kendimi yine motive ediyorum. Yine işime bakıyorum. Ve aynı şekilde bir daha aynı durum tekrarlanıyor. Sanki bir döngünün içerisindeyim gibi. Hiç toparlayamıyorum. Çünkü tekrar aynı şey yaşanıyor. Ben ayağa kalktığımda tekrar aynı şey yaşanıyor. Ya bu düşmek değil. Farklı bir versiyonda düşmek de değil. Ben sürekli yaşadığım şeyleri tekrar yaşıyorum. Ve burada değiştirebildiğim bir şey de yok. Yaşamak zorundayım. Ve bunu yaşadığımda tüm hayatımı etkiliyor. Çünkü işimi yapamıyorum, ilişkime devam edemiyorum. Diğer insanlarla ilişkim kötü, toparlayamıyorum. Her şeyi etkiliyor bu. Kitaba geri dönelim. Ben de kendime bunu sordum aslında. Bugün sabah işte o kitap oradan aklıma geldi. İnsan ne ile yaşar? Sonra dedim ki Tunç dedim biz bu konularla ilgili bir şeyler konuşmuşuzdur önceden. Acaba içimizdeki repertuarda neler var bakalım be. Şunu söylüyorum kendime içten içe sohbetimde. Sen yarın için yaşıyorsun. Oğlum. Kendime diyorum. Kanka ya da. Sen yarın için yaşıyorsun. Ha demek ki benim bugün yaptığım her şey yarın için. Ha şimdi ben bugün ders anlatıyorsam demek ki yarın için anlatıyorum. Niye? Öğrencim başarılı olacak, mutlu olacağım. Para kazanacağım, hayatıma devam edebileceğim. Ha her şeyim yarın için. Her şeyim akabinde gerçekleşecek saniyeler için. Peki. O zaman ben yarın için mi yaşıyorum arkadaşlar? Doğru. Kendime onaylıyorum. Yarın için beni yaşatan şey ne olabilir arkadaşlar? Yarın yaşayacağınızın bir garantisi yok. Yani yarından kastım burada yarın dediğim 10 yıl, 100 yılda olabilir, 10 saniye, 10 günde olabilir. Bunu lütfen anlayın. Yarın için yaşıyorum. Bunun bir garantisi yok. Yarın yaşayacağımı umut ederek çünkü bunları yapıyorum. O yüzden o gün evet yemek yemesi diye cevap verdiğim küçük bir gerizekalı <laughs> edasıyla yemek yemesi demiştim herhalde içimden. Hani öyle anımsıyorum.
Kendi içsel cevabımdı bu arada. Kağıda tutup da öyle bir şey yazmadım tabii. Bugünkü cevabım umut. Yani insan umutla yaşıyor arkadaşlar. İnsan yarına olan umuduyla yaşıyor. Eğer sizin yarına karşı, yarın dediğim gibi bir nitelik olarak algılayalım bunu. Sadece zaman kavramı olarak anlamayın yarını. Yarına karşı bir umudunuz yoksa inanın uyanmanızın, kalkmanızın, bir şey yapmanızın bile anlamı kalmayacak. Yemek yemenizin bile anlamı kalmayacak. İşte o umut gittiği zaman aslında hiçbir şeyin kıymeti kalmıyor. Ben bugün kendi işlerime devam etmek için bir şekilde kendimi kamçılıyorum. Gerçekten ağlasam da sızlasam da ki özel ders öğrencilerim bu noktada beni çok iyi anlarlar. Yani zaman zaman kamerayı kapatıp hüngür hüngür ağlayıp geri derse devam ettiğim oldu o süreçte. Derse devam etmek zorundaydım çünkü söz verdim. Belli bir zamana kadar dersleri bitireceğiz diye söz verdim. Bu ne kadar kötü bir şey ya. Tutamadım artık kendimi, kamerayı kapattım, ağladım. Hani dedim su içeceğim, kusura bakmayın. Elimi yüzümü falan böyle sümüğümü sildim. Geri devam ettim derse. Onları da yansıtmamam lazım. Ama bunu yapma amacım ne, bir daha söylüyorum. Onların başarılı olmasını istiyorum. Onların başarılı beni mutlu edecek çünkü. Onların başarısı benim yarın için kurduğum hayallerim için olanak olacak çünkü. Bir şekilde devam ediyorum. Ama arkadaşlar öyle bir nokta geliyor ki artık her bu yeşertmeye çalıştığınız umudun üzerine bir ayak bastığı zaman böyle küt diye o bitkiniz artık, o umut bitkiniz artık sürekli ezilip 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 elbette yeniden doğacaktır isterseniz. Ama o kadar çok laçkalaşıyor ki artık o bitki bile hani bitkiliğinden utanmaya başlıyor. Diyor ki gerek yok. Gerek yok ya, çünkü sen bunu 6 ay önce de yaşadın. Çünkü sen bunu 5 ay önce de yaşadın. 5 gün önce de yaşadın. Yine aynı şey olacak. Ben yine aynı şeyleri düşünüp seni motive edeceğim. Yine aynı şeyi yaşayacağım. O zaman artık bir amaç için yola devam etmenizin anlamı kalmıyor. Yani sizin bu artık elzem bir ihtiyaç, yani insan neyle yaşar? Yaşamak için bir şeyiniz kalmıyor. Bir insan umudunu kaybettiğinde yaşamak için bir anlamı kalmıyor. Ben bunu anlıyorum. Ve bugün bakıyorum gerçekten çelik bir odaya koyduğum tüm çalışma hevesim, mutluluğum, iradem, yanımda götüreceğim insan, birlikte yaşayacağım insan, sevgilim, çelik bir kutuya koyduğum bu şeyler bakıyorum yanlardan böyle darbe yiyor. Hani artık kıracağız ya burayı, yaklaşıyoruz. Ha, bozacağız o iradeyi gibisinden ben darbe alıyorum bunlardan yana. Şunu diyebilirsiniz. Hayat böyle Tunç. İstemiyorum arkadaşlar. <laughs> Böyle bir hayatsa bunu da istemiyorum. Çünkü bakın hep elimizde olan şey şuna çıkıyor. Yaşadığım şeyler kendi kararlarımın sonuçları olsa, yavaş konuşmaya çalışıyorum ki yanlış bir şey telaffuz edip tekrar toparlamakla uğraşmayayım. Yaşadığım şeyler kendi tercihlerimin, kendi hatalarımın veya doğrularımın sonuçları olsa başım gözüm üstüne tabiri vardı yani anneannem çok da kullanırdı. Gerçekten başım gözüm üstüne. Ama öyle de değil. Yaşamak zorunda bırakıldığım şeyler. Ve unutmayın, geçen zaman hiçbir zaman bir daha dönmeyecek. İçinizde o kurduğunuz o dünya O zaman içerisinde yapmanız gereken o şeyler o zaman için özel. Ben bugün bu videoyu yapabildim ya, yarın inanın bu videoyu konuşacak gücüm olmayacak belki. Belki daha mutlu olacağım. Bu videoyu çekebilecek gücü bulamayacağım yarın. Ya da bu videoyu konuşacak, bu ifadeleri sarf edebilecek bir enerjim olmayacak. O yüzden hepsi an içerisinde değerli ya. Bir bakıyorsunuz siz bunları düşünürken ben içimde bunları denkleştirmeye, oturtmaya çalışırken aslında yarın için bekleyen Tunç bana şöyle diyor, dönüyor ve abi ne yapıyorsun? <laughs> İş işten geçiyor lan, harekete geç. Ama işte geçemiyorum. Bunları rayına koysam diyeceksiniz, bunları rayına koymak da bence yarın için iyi, kafayı toplamak. Evet ama dediğim gibi arkadaşlar bu bir döngü. Benim hayatım için en azından bir döngü. Bir bakıyorum o nokta tutup böyle hop geri başa gelecek. Ve ben bir daha aynı şeyleri oturtmak için uğraşacağımı düşüneceğimi sanıyorum. Neyse, kısacası benim de size sorum şu. Acaba siz ne için yaşıyorsunuz? Hı? İnsan ne için yaşara? Ben yarın için yaşar diyorum. Yani biz maalesef hiçbir zaman bugünün kıymetini anlayıp bilemeyeceğiz. Anlamaya çalışacağız zaman zaman ama her zaman yakınacağız. Ki umarım bugün yaptığım şeyler yarının güzelleşmesi adına vesile olur. Düşüncelerim bunlardı. Beni anlamayacağınızı biliyorum. İyi anlamda söylüyorum bunu, yanlış anlamayın. O konuşma başına atıf. Ama dinlediğiniz için en azından birileri beni dinliyor diyebildiğim için mutluyum. Size teşekkür ederim. Umutlarınız umarım daima yeşil kalır yani. Hep güzel kalır. Siz de lütfen yazın. Ben merak ediyorum. İnsan ne ile yaşar?